Komutanım, akşam olacak. Nerede arayacağız onu bile bilmiyoruz.
Cehennemin dibine de gitseler, inip alıp geleceğiz onu Lazoğlu. Anlaşıldı mı?
Biraz terleriz o vakit. Olsun, benim için sorun yok ha.
Cehennem Deresi örgütün infaz yerlerinden biridir.
Komutanım.
Aferin be Memiş. Aferin be koçum.
Yavuz üç yoldayız. Yönlendir bizi.
elli iki on beşin kuzeyindeyiz Yavuz bir. İz üzerindeyiz.
Anlaşıldı. Siz devam edin.
Anlaşıldı, tamam. Hadi beyler, akşam olmadan alalım Denizliliği. Özlemiştir bizi.
Senin halın kötüdür heval.
İyiyim komutan, bir şeyim yoktur.
Ağır kalırsan. Ayak bağı olmak hiç iyi değildir bizim örgütte. Bizi yavaşlatmayın. Yoksa sonunuz kötü olacak.
Anlamışam Baran komutan.
Hepinizi bulacaklar. Bizim ulan bu dağlar şerefsiz.
Hele değil asker. Ferman padişahın, dağlar bizimdir. Senin değil. Bu gördüğün dağların hepsi bizimdir. Bak asker. Senin yaşaman mühim. Hem aynı şey arkadaşların için geçerli değil. Haydi lan!
Zinar Başkan'ın katilini öldüren örgütte kahraman olacaktır bilirsen. İleride başkan bilem olur.
He, doğru dersin Rojda Heval.
Bütün evaller şu eskerin kafasına sıkmak için fırsat kollar. Hele Baran bir unutsun, esker anında ölecektir. Ben de eskere sıkana ne isterse vermeye yemin etmişim.
Eskeri ben geberteceğim Heval. Zinar Başkan'ın intikamını ben alacağım.
Ben de esirin olurum Azat. Ne istersen yaparım.
Haydi ne duruyorsunuz?
Gel anacığım gel.
Nereye götürmediler oğlumu?
gel. Dur anacığım dur, sakin ol, Allah'ını seversen.
Arkadaşlar nereye götürmediler oğlum komutan? Ey Rabbim! Allah bunları da bildiği gibi yapsın komutan.
Allah'ım.
Anacığım Allah'ını seversen sakin ol ya.
Benim suçum yoktur teyze. Ben bilmem.
Abi! Memişimi nereye götürmediler? O ocağınız tütmesin inşallah.
Teyze. Ya bir dur, bir sakin ol. Bulacağız Memiş'i, merak etme.
Ta Denizli'den, garip köyünden, garip garip kalk. Oğlumu görmeye geldim. Aldılar götürdüler. Bir şey de yapamadım. Komutanım yapamadım hiçbir şey. Bu biliyor. Bu biliyor Memiş'imin nerede olduğunu. Vallahi da biliyor, billahi da biliyor. Kız! Nerede Memiş'im? Allah belanı
Dur anacığım dur dur anacığım Allah'ını seversen.
Sen teyzeyi odama götür.
Gel.
Hadi bulacağız anacığım, yürü Allah'ını seversen yürü ya. Yürü anacığım Vallahi billahi.
sakin ol.
Siz de götürün şunu.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım vallahi benim suçum yok.
Tamam.
Bırakın ablamı.
Bak merak etme tamam mı? Burada ablana hiçbir şey olmayacak. Şimdi bir asker abi seni alacak, evine götürecek. Tamam mı? Abisi.
Emret komutanım.
Hadi bu şirin bu güzel kızımızı evine götür, annesine teslim et, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Ya.
Asmin.
Abla.
Doğru yoldayız komutanım. Memiş iyi iş çıkarıyor.
<laughs> Öyle çok zeki durmaydı ama akıllıymış kerata he.
Az kaldı aslanım. Dayan biraz.